Bir dakika ya, orospu çocuğu sen bu kadar bozulmamıştın. Seni kim bozdu bu kadar? Pezevenk.
<laughs> Komik.
Salatası seni.
Komik.
Kafana sıkarım yemin ediyorum ha.
Kes. Gri. Bak bu item buff aldı. Bak şu item buff aldı.
Tamam.
Benim için Serpent buff aldım.
Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin.
O yüzden çok güzel olacak. Bunu alacağım. Karşıda toksik var mı? Var. Üstüne bir de bunu alırım.
Var iki tane toksik orospu çocuğu var.
Sonra da bunu alırım. Var ya ben ölümsüz bir
Gel sonra.
Minyonların harekete geçmesine 30 saniye.
şey olurum.
Ben özgürken kimse güvende değil.
Ondan sonra da gider bakarım ne alacağım ben. Şey falan alırım herhalde. Tahsildar falan.
İyi polisi mi tercih edersin yoksa kötü polisi mi?
Hani dostların nerede? Benimkiler her yerde.
Yazsana Z şeyim diye.
Minyonlar harekete geçti.
Bir şans daha ister misin? Aramızda bir şeylerin havada kalması iyi olmaz.
Ne yapayım? Sordun mu? İnsan çarpladı amına koyayım, adam o kadar korkuyor artık.
Pingim var, pingim var, ping. Aa ben de diyorum niye pingim var? Doğru.
Mal amına koyayım, attığı Q'lara bak.
Dikenler.
Ha.
Oo kata vuruyor.
O kadar first blood'u verirsen seni affetmem.
Öldü ki. 9 HP şaka gibi.
Tek. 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 Tutmadı.
Flash'ı da yok, hiçbir şey yok mu oğlum? Flash atıp kesebilirdim de risk atmak istemedim.
İlk kan döküldü.
Sürgün ver.
Adımlarını
Manyak bir minyon kaybettim.
Tak. Tak. Tak.
Ve çok güzel yerde kaybettim. Güzel olacak.
Abi şuraya. Ha tamam atmıştım tamam. Tık. Tık. Mal bu ha.
Yarın Warwick size gelebilir ha, çok kötü.
Gelsin amına koyayım.
Vakti yaklaşıyor.
Öldürür ama.
Bir rakip
Vay.
Yerden.
Bu mal abi kendine çok güveniyor. Böyle oyuncuları sevmem. Kendine çok güvenip biliyor mallar. Oo, komboya iğrenç attım. Sağ olsun.
Ha, tam kafada.
Tak. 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 Tak.
Öldüm anasını satayım ya.
Ben şuraya geçeyim, şunu bir koyayım. Tamam. Baba. Bu mal mı? Niye bu mal ki bir Q'lar at? Sen oy. Oy hasarı kes. Oy siktim attım. Bir şey değil mi? W'ye oturdu. Şey yapamadım. E atamadım. E'yi tutturabileydim sıçmıştım onun Morgana'nın ağzına.
Hadi bir daha base ediyoruz. Şaka.
Abi agresif oynama da. Bunlar korkutuyor beni şu an. Tık. Sen de şuraya atayım mı? Oğlum şu stable kafasına vursana ya artık. Tamam özürlü kaldı amına koyayım, sakat oldu. W R W 2 sende bir tık şöyle. Çıtırından.
Gittim.
Ha, tam kafa.
Hep mal.
W'm yokmuş.
Kata güzel oynuyor bu arada.
Mal amına koyayım gitti W'ye oturdu.
Kata kötü değil ya. Güzel lane'de gördü beni. Base falan attırdı da çok yani bot sizde bu arada.
Ha,
takımından biri
Sizde bu arada. Kata sende.
Al onu.
Kata sende. Çık abi.
bir rakibi katletti.
Direkt çık. Hiç beklemeden. Mal gibi roam attı. Beyinsiz. O nasıl roam? Salak. Kötü roam.
Gel aşağı. Lux Morgana yapam.
Bir rakip katledildi.
Ayak basılmamış yollarda yürü.
Muteledim ben bunları. Toksikler. <clears throat> Şunu şuraya. Şunu şuraya. Hop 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 hop. Mutele mutele. Hop hop hop. Tak tak.
Umut vaat eden bir bahçe.
Allah aşkına girsene bana bir sikeyim dalağını ve brain senin.
Aa! Ulti boşa gitti.
Oğlum bak. Peki seni siktim şimdi Lux.
Şu çok güzel ya. Bir tane daha açayım da eğlenceli. Kata kat yok. Ha bu da.
Ben ne yaptım lan? Bir dakika, ben ne yaptım? Salak. Warwick bizde galiba.
Aa, minyon bloktan bir alamadım.
Onların hizmetleri.
Ya da ne yapıyorum ya? Böyle gitsem belki. Tam bekliyorum hadi hazır.
Ben büyüğü kaçırmayayım da. Ben kaçırmadım.
Tam, tam kafadan.
Ama pot da alalım. Biraz da dur.
Oğlum oturamadım, bir anasını sikeyim.
Kata yok.
Gelsin oğlum.
Mal bu nereye gitti lan harbiden? Siz botta bekliyor bu arada.
Bakalım.
Büyük ihtimalle mal gibi.
Yok.
Bir yerde, aa buradaymış mal.
Ama mumu bizde oğlum.
Nereye gidiyor anlamıyorum ama ya. İkide bir çıkıp çıkıp geliyor tekrardan yine.
Tam, tam.
Götü yemiyor. Ben şu W'yu şuraya bırakayım.
Büyük ihtimalle. Ben şu item bitsin. Kata ölür. O iteme bile gerek kalmayabilir hatta. Şimdi ölür onun ihtimali. Kata yok. Sizde. Çok büyük ihtimal.
Ama mumu yok. Benim daha çok. W'ye tutursam combo evet.
Ya aman hocam ne yapıyorsun?
Takımından biri katledildi.
Wow.
Kanka.
Tam, tam.
Mal mısın? Geliyorlar, geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Kata götten giriyor bize.
Bırak bırak gelsinler.
Kata burada.
Bende.
Nişan.
Warwick geber. 1
Ya da aşağı.
Bir rakip katledildi.
HP. 1 HP'ydi. 1 HP'ydi bak. Ölmüyordu.
Sen alacaksın diye almadım.
1 HP kaldı adamın canı. Şaka gibi. Ölmüyordu. Onu kestim bu arada.
Hayır alayım mı ben kanka? Şimdi.
Kesersin onu. Oha sen bayağı tarıyorsun. Tamam ben onu keserim de.
Onun saldırı hızımın farkında değilsin galiba sen.
Karmaşık bu dünya.
Ölümcül tempoyla 1.5'a çıkıyor bu.
Gitmiş.
Uy babanın redi de var.
Mavisi de var şeyin. Malın. Warwick'ini alabilirsiniz. Ya da ben alırım. Aynen ben alabilirim. Mavisi bir şey olmaz.
Sen git al, sen git al da. Şey, bot lane'e dikkat et.
Yani. Geliyor. Oo, aldınız orayı.
10 ismini verdi.
O mavi istiyorum Warwick.
Bir rakip katledildi.
Almış.
İstiyorum işte.
Ya çocuk seni döverim.
Tamam o gelmez. Çık aç. Çık lan çık. Oğlum korudum seni. Çık şuradan.
Mal.
Orman pek çok sürprizi.
Kapana oturdu mal.
Aha geliyor belki.
Bir rakip katledildi.
Oha!
Daha görecek çok şey.
Bir rakip katledildi. 2'de 2.
O mavi bende kalsaydı çok güzel olurdu da neyse. Ver.
Öleyim mi kanki?
Baksana.
Dur bir dakika. Öleyim.
Şey, kill me.
Kill.
Slash me. <laughs> Aynen GTA kanka.
Tık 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 tık. Şunu şuraya. Şunu şuraya. Şunu şuraya. Şunu da şuraya atsam yerler bence var ya. <clears throat>
Katarina büyük ihtimalle Roma çıkacak. Mal herif farm yapmıyor, Roma çıkıyor. Pek yapmıyor. Pek. Farm itiyor.
Warwick bizde. Warwick Allah aşkına o kapana otursana. Mal ama gitti Morgana oturdu kapana. Ha mal bunlar abi, şey değil mi? Mal bunlar. Düz mal.
İyi polisi mi tercih edersin yoksa kötü polisi mi?
Ben de bota geliyorum. Hadi dive atacağım.
Bir rakip katledildi.
Ya çocuk seni sikerek öldürürüm.
Geliyorum.
Sen hayırdır amına koyayım.
Seriye bağladı.
Hayırdır.
Takımından biri katledildi.
Hadi biraz yaklaş.
Aman vermiyor.
Ölmeyeceği zannettim.
Ulti attım bir kere, nasıl olmayacak?
Ha ultimi at. Görmedim ki.
Q'sunu falan dodge'lamak için ulti atmam gerek.
Buraya kadar.
Bir şey diyeyim mi? Gel gel plate alalım gel. Free'den plate.
Ben almayacağım.
Ama
Ben kendi
Zararsız bir
tam
lane'imde alacağım.
çiçek işte.
git lan. 3 plate almış hayvan herif.
Kim?
Sen.
2 aldım mal.
Kule barikatları düştü düşecek.
Ben bayağı param var ya. Ben bayağı zenginim. Para konusunda.
Toprağın altında gizlenen
Ama nasıl
Durdurulamıyor.
Bir şey diyeyim mi? Onlar seni orada böyle biliyor bu arada. Cidden oturdun mu lan ona sen? Buna da oturacak o bu arada. Oturmadı.
biraz kendimizi övelim.
Tam, tam,
filizlen.
tam, tam.
Onların
Aa öldü lan.
yıldızı olacak. Saklanacak yerin
Ama o da öldü. Tek.
Ezip geçiyor.
Dominating.
Bak bakayım öldüm mü ya Rahman anteni seni.
Aman vermiyor.
İlk kule mi alacağım ben?
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Oy pazara.
Görünüş bazen aldatıcı olur.
Gel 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 gel.
Gelin gelin.
Geliyorum.
Bir rakip katledildi.
Öyle kaçarsın işte.
Pazara attım W'yla.
Yallah.
Flash'e gerek var mıydı bilmiyorum.
Köyüne aslanım. Tek base'de item bitirdim ya bir de.
Ben de öyle yaptım. İyi karşısı ama Nasus için almak lazım yani bir tane. Ama Nasus da 1-3.
Takım iyi geldi.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Evet ya. Ama falan top lane güzel.
Ben jungle'dan ümitsizdim. Allah'tan aptallık yapmıyor.
Evet Mehmet Yiğit kardeşimiz oyuncu.
Oğlum ama baya baya var. Dövüyor şu an ha.
Evet döver.
Ne çıkmış bu manyak? Ha tamam.
Gün ateşi alacak oğlum, başka ne alabilir ki? Amumu'ya. Amumu'ya alınacak başka bir item yok maalesef. Abi gideceğiz mi? Abi salacaksınız mı lane'imi? Lan ben niye lane'imi
Ona bu ne? Allah aşkına Gürkan abi bu ne bu ne? Allah aşkına. Attığım kapana bak. Oraya oturmazlar bu arada. Ben oturmak için bayağı girdim. Mal amına koyayım. Götleri düşüyor biliyor musun? Ben şöyle bir şey yapacağım.
Tam.
Hayırdır oğlum? Havacıva mı yapıyorsun sen? He? Adamı sikerim.
Kendini aştı.
Şey ettim oğlum ben alo.
Geri çevir.
Ya da aşağı.
Takımından biri katledildi.
Aa öldü. Karabalta almam lazım. Warwick sizde.
Tam.
Adam var.
Tam kafada.
Tamam lan sizde yani, haberiniz olsun.
Tamam.
Sizde oğlum sizde. Tamam bak burada.
Yo Blue'sun da. Allah ona tutsaydı var ya. Ölmedim ki.
Bir rakibi katletti. Bir rakip katledildi.
Aha be kalmadı bende. Aa geliyorum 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 geliyorum. Biraz alakası oldu ama.
Sen aldın onu. Oha! Al onu.
Destan yazdı.
Aldım aldım. 8-0. Aa bak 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 bak. Gör bunu.
Ayak basılmamış yollarda yürü.
Kulen yerle bir oldu.
Tuttum onu, yemin ediyorum adamın aklı hayali şaştı amına koyayım.
Bir rakip katledildi.
Beyz attırmayın ama. Abi ne yapıyorsun ya?
Oğlum aklı hayali duruyor adamın amına koyayım.
Destan yazdı.
Aa, dur öleceğim ben burada. Öleceğim.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Kata 07 amına koyayım.
Karşısı baya kötü ya.
Lan Lux ses ver. Erkek.
Oğlum mutelemişsin adamı nasıl?
Umut vaat eden bir bahçe.
Yo. Açtım bu sesini.
<laughs> Yazdığı şeye bak. Katarina'nın. Gelsene bak. <laughs> Geliyorum onlara. Kestik var. Laksız olsana ben tekliyim ben size.
Tekli oğlum.
Tam kafa.
Oo! Ben gittim. Ben gittim bu arada ultime.
Bir rakip katledildi.
Ça.
Durdurulamıyor.
Ça ultimi kafa.
Gel lan. Gel gel vur.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Buradan Warwick çıkmasın da.
Adımlarını dikkatli.
Aa!
Buraya kadar.
Ayı! Üstüne ulti attı. Warwick bayağı ama Devil oldu ya.
Bir rakip katledildi.
Sürekli
El Fatiha.
Orman çok sürprize gebe.
Tık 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 tık.
Tam, tam kafadan.
Kata bizi istiyor bu arada. Hele hele beni öyle bir istiyor ki. Bakayım sende şattan yok da beni istiyor.
Beni öldürdü. Sanırım orada. Güzel.
Ezip geçiyor.
Tabii anamına kodumun oğlu. Hayırdır?
Morgana mısın zorluk sana?
Öyle.
Keseyim mi? Alayım mı aklını?
Bak.
Kim zorluk sana çıkardı söyle abine.
Abi şey. Abi Morgana abi. Abi standdan çıkarmadı beni abi.
Tamam. Tamam abicim.
Abimi çağırdım.
Sen git. Sen git mi de?
Zararsız bir çiçek işte.
Geliyor. Morgana abim Zed geliyor.
Sen gel.
Yattıracak seni.
Oğlum bu çok tank lan. Moral varmış iki tam ayı.
Çok hayvan herif. Bana çıktı onu bu arada.
Aa Warwick Maretine gel. Ne yapıyor?
Daha görecek çok şey var.
Aha. Z V V Blue.
Oğlum ne yapıyorsun? Nasıl vardı şurada ölüyordum. Korktum. Nasıl yanında söyledi şeye bak.
V V Blue. Blue'nu bir ara kolaçan et. Ananı siksip siksip duruyorum halde.
Hadi biraz yaklaş.
Alır mıyız? Dalmadım ama çok tank diye.
Gel.
Ultisi falan var ya o korkutuyor. Büyük ihtimalle Gromp falan aldı. Büyüyor falan saldırı gücü veriyor ya.
Kocaman oluyor, damage yemiyor amına kodumun oğlu.
Gel bunları keseriz ama. Biz bunları keseriz.
Ananı sikeyim, o ne? O ne?
Şimdi bu Lux mesela ölür orada.
Sen beni kurtaracak mısın?
Öyle bir fight'e giriş yok kanka. Bundan bir haberdar olsan.
Ya da aşağı.
Geliyorum.
Kataya ulti attım aldım. Oh! Ananı sikeyim.
Seriye
Ananı sikeyim. Sakat kaldı adam. Adam sakat kaldı. Öyle sikeyim.
Ne karmaşık bu dünya.
Bir rakip katledildi.
Kalk la kalk.
Köpek alıkla yerine yat. Yerine yat kardeşim.
Beyni aktı. Kolaysın.
Öldü.
Kolaysın. Enter.
Oğlum beni ne yapıyorsun? Öldürttü beni yine yani. Şerefsiz.
Orada rahat pentam var bu arada.
Var kanka.
Çaldı amına kodumun oğlu.
Kerem be. Tamam. Daha ya tamam. Morgana milyona şey yaptı.
O Morgana. Baba baba baba.
Bir şans daha ister misin?
Morgana çok tank eklenmiyor.
Aramızda bir şeylerin havada kalması iyi olmaz.
Lux öyle değil ama Lux tek değil.
Bu silah sayesinde karşıma çıkanlar çil yavrusu
Bir combo. 3 tane şuriken yese Lux ölür ha.
Diye
3 şuriken yese ulti 3 şuriken tek yer.
dağılacak. İyi polisi mi tercih edersin?
Lux. Ama Morgana ölmüyor. Morgana da yer ama
Renekton. Renekton Drake'e gitti.
olur bu arada hani.
<laughs> Alır onu.
Pasifi var ya öfkesi. Siz orayı bir harcayınız bu arada.
Bu Warwick çok komik.
Yo, E ile kaçarım ki oğlum. Bir de şunlar var.
Tam da Amumele şeyin Gökhan abinin Amazonlar oynuyor.
Bunlar. Oğlum şöyle bir skill'i var amının hani.
Kanka. Attı biliyorsun.
Mal amına koyayım.
Senin yüzünden attı biliyorsun değil mi?
<laughs> Ya.
Senin için attı. Adamı kendine suçlu hissettirdim atmadığı için. Senin yüzünden attı. Hı. İnsanlara kötü örnek oluyor ya.
Terbiyesiz orospu çocuğu. VV kaç kanka, ben geliyorum.
Sarmaşıklarımdan kimse kaçamaz.
Tak tak tak.
Az kaldı.
Köyüne. Ben de ulti bastım ona. Oha!
Oğlum çalma artık be.
Bir rakibi katletti.
Polis çağıracağım ha valla.
Ananı sikeyim, boss geldi. Boss geldi. Boss geldi. Çık.
Kurtar beni, bu ne? Ya bu ne ya? Nasıl çaldı?
Buraya kadar.
Ez morgda kaldı.
Oğlum bu ne? Bu çok saçma bir çar bu ya. Cidden çok saçma bir çar.
Karşım cellat çıktı mı bir sikim olmaz.
Renekton bir suçu yok. Renekton bir şey yapmadı. Şey. Bu demin şimdi kastı adam. 3 kill aldı üst üste. Renekton onun lane'de dövdü.
Ne karmaşık bir dünya.
Renekton onun lane'de bayağı dövdü hem de.
Mouse bastı.
Bitirin ya seri kanka, öyle bir mouse olduğunda bitmiyor yalnız.
Orman pek çok sürprize gebe.
Haberin olsun da. Onu
Geliyorum, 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 geliyorum.
Abi abi. Aldınız ama kutuları. Aynen öyle.
Ulti rage, ulti rage. Ulti geliyor. Ulti.
Ben atana kadar.
Lan ulti. Amına kodumun oğlu seni. Yat. Adamı çekiyorum ama. Ben ya. <laughs> ADC
Ama bütün şeyleri aldım. Bilmiyorum.
Hadi biraz yaklaş.
olabilir. Onlar da hit atıyor sonuçta, patlıyorlar herhalde.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Çimo mantarı gibi olabilir. Ama.
Ananı çık çık boss gel. Döverim ki. Dövemem ki. Dövemem ki, sikseler dövemem. Ama Katayı ben de teklerim.
Şey teklerim de katayı.
Zararsız bir çiçek işte.
O ne lan? O ne oğlum?
Bir rakip katledildi.
Çar kanka. Ben hızlandım bulut pereliniyle.
Seriye bağladı.
Tamam ben kaçtım.
Penta. Penta.
Kanka neyi penta?
Penta.
Lux'ı aldım ben.
Penta. Penta. Penta.
2'de 2.
Penta. Penta. Penta.
Anca quadra gelir şimdi.
Penta. Penta. Kata görün. Penta. Penta.
Bir rakip katledildi.
Gel gel.
Takımın bir kuleyi yerle bir.
Gel gel. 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 Oha. Penta. Penta.
Takımın bir kuleyi yerle bir.
Artık gizlenen.
Pentamı ver.
Bir sihirdarın bağlantısı.
GG ver.